Evet, bugün çalışmaya katılanlara izahatlar yaparken dün Balmumcu'da bir giriş konuşmam vardı. Merak edenler girip onu seyredebilir. Dün farklı bir giriş yaptım. Bugün de farklı bir giriş yapacağım. Bu çalışmalara kimler katılabilir? Kimler faydalanabilir? Ne gibi konularınız, sorunlarınız, travmalarınız ya da niyetleriniz varsa bu çalışmalardan fayda sağlayabilirsinizle ilgili bir notlar var. Yani o kimlerin faydalanacağıyla ilgili. İsterseniz gelin şimdi hem buraya gelmiş olan ilk kez katılanlar hangi konularını öne çıkartmaları gerektiğini öğrensinler. Ben sizlerle ve onlarla paylaşırken ona göre çalışma sıraları geldiğinde belki de buraya getirdikleri konu bir konu varken bambaşka bir konuda açığa çıkabilir. Belki daha önce çalışmaları gerektiğini fark ettikleri daha öncelikli konular olduğunu görebilirler. Aile dizimi çalışmalarına kimler katılabilir? Daha geniş versiyonu konstelasyon kolaylaştırıcısı olarak da geçiyorum. Aile dizimi uygulayıcısı olarak da bu isimle takip edenler de bilsinler ki konstelasyon çalışmaları da yapıyorum. Daha geniş travma ağırlıklı çalışmalar oluyor. Peki anlamlandıramadığınız derin üzüntü, utanç, kızgınlık ve suçluluk duygusu hissedenler bu çalışmalara katılabilir. Kontrolü dışında ortaya çıkan öfke patlamaları yaşayanlar, İlişkilerinde yıkıcı, yıpratıcı davranış paternleri gösterenler veya bu davranışlara maruz kalanlar. Aile içerisinde kavga, başarısızlık, iflas, sevgisizlik ve bunun gibi konular için katılabilirsiniz. Travmalar deneyimleyenler, her türlü, her yaşta sizin yaşamış olduğunuz travmalar veya size hayat veren anne babalarınız yaşamış olabilir ama o travmanın duygusunu size aktarmış olabilirler. Siz daha dünyaya gelmeden önce anne karnında yüklenmiş olabildiğiniz bir takım travmaların etkisini hala hayatınızda yaşadığınız sorunlar üzerinden hissediyor olabilirsiniz. Peki, <clears throat> hayatında sorun olmadığı halde huzursuzluk hissi yaşayanlar. Kimler bunlar? Her şeyim var, maddi olarak, efendim statü olarak, görünürde hiçbir sorunum olmadığını düşünürsünüz ama ben yine de gittiğim hiçbir yerde kendime ait hissetmiyorumdur, huzurlu hissetmiyorumdur. Tanımlayamadığım, adını koyamadığım bir huzursuzluk duygusu beni kaplıyor ve hayat kalitemi düşürüyordur.
İşte bunun nereden kaynaklandığını, belki de size ait olmayan, size aktarılmış olan atalarınızdan gelen bir huzursuzluk duygusunu daha iyi görmek, tanımlamak ve orada yapılan ritüellerle bu huzursuzluğun kaynağına geri iadesiyle birlikte sizin yaşamdan keyif almanız, yaşam kaliteniz yükseltebilir. <clears throat> Evet, farklı evlilikler sonucu ortaya çıkan aile içi karışıklıklar. Dedem 3 kere evlendi, annem 2 kere evlendi, babam annemin 4. eşi, anneannemin üzerine kuma getirildi gibi gibi çoklu evlilikler mutlaka mutlaka gelecek nesillerde bir takım sıkışıklıklar, tıkanıklıklar, görülmeyen kişiler, dışlanan kişiler, bütün bunlar hayatımıza problem olarak geliyor ve biz o problemi yaşarken ne alaka diyoruz. Çalışmaya bir bakıyoruz, orada hakkı yenen, dışlanan, yargılanan, suçlanan, helalleşilmemiş birileri çıkabiliyor ve biz orayı gördüğümüz zaman karanlıkta olanın bilinç ışığına çıkmasıyla birlikte akışımızda bir değişiklik olabiliyor. İş hayatında çözümlenemeyen problemlerle karşılaşanlar, her türlü iş konularınızı da getirebilirsiniz. İşle ilgili çalışanlarınız, patronlarınız, mesai arkadaşlarınız, kariyerinizdeki yükseliş veya tam tersine yükselmekte engeller gibi gördüğünüz, hep böyle bir yerde takılıyorsunuz, olmanız gereken yerde olmadığınızı, hakkınızı almadığınızı düşünüyorsunuz. İş yerindeki her türlü haksızlığa uğrama, mobbing, bütün bunlar, her şeyin bir karşılığı var sistemde. Çünkü Bert Hellinger der ki dışarıda gördüğünüz ama komşuluk ilişkilerinde, ama iş ilişkilerinde çalışanlarınız veya bir aileye karıştığınız zaman gelin, kayınvalide, görümce, kayınbirader vesaire, bütün o karşılaştığınız ve sorun yaşadığınız, çatıştığınız insanlar aslında size köklerinizde benzer bir olayı yaşamış başka birilerini göstermeye çalışıyordur. Oraya bir bakmak gerekir. Ve para ve borç problemleri yaşayanlar, sürekli borç içindeyim, sürekli kazanıyorum ama kazandığımın hayrını göremiyorum, bereketini göremiyorum. Veya günün 20 saati çalışıyorum ama bu kadar çalışmaya az kazanıyorum ya da sürekli iflas ediyorum gibi borç ve para problemleri için katılabilirsiniz. Hayatında anlamsızlık hissi deneyimleyenler, evet her şey var, biraz önceki huzursuzluk duygusuna benziyor ama bir anlam veremiyorum, bir anlam çıkartamıyorum, her şey bana anlamsız geliyor diyenler. Tekrar eden kazalar deneyimleyenler, sürekli ayağım kırılıyor, sürekli trafik kazası yapıyorum, sürekli sürekli tekrar eden paternlerim var kazalarla ilgili. Mutlaka mutlaka onun sistemde bir karşılığı vardır. Çalışmanızı öneririm. Göç, taşınmaya zorlanma gibi aile deneyimleri sonucu adaptasyon problemleri yaşayanlar, Bu ailelere sahip olanlar, göç çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz ülkemiz kozmopolit bir ülke. Anadolu, Balkanlar, Laz, Kürt, Türk. Tabii ki bizim buradaki bu çalışmanın ana misyonu şu, felsefesi: hiçbir ayrım yapmaksızın, din, dil, ırk ayırt etmeksizin insanların birbirlerini yargılamadan, sorgulamadan oldukları kültürle, coğrafyayla alıp kabul edebilmeleri. Çünkü bunu yapmadığımızda işte kargaşalar hem iş hayatımızda hem özel ilişkilerimizde ciddi boyutta görünüyor. Ve göç edenlerde en çok rastlanan bir iflas hikayeleri, efendim göç sırasında yaşanmış atalarımızın kıtlık bilinci, parayı zor kazanma, işi zor bulma, aidiyetlik duygusu, bolluk bereketin kesilmesi, kilo problemleri, bunların çoğu aile diziminde göçle ilgili hikayelere, göç ederken geride bırakılmış, arkada kalmış kişiler, ailenin bir kısmı göç edebildi, bir kısmı edemedi. Bütün bunların bizim şu anda devam eden hayatımıza olan etkilerini görmek ve dönüştürmek için bu çalışmalara katılabilirsiniz. Evet, hayatınızda sorun olmadığı halde huzursuzluk hissi yaşayanlar dedik. Kadın erkek ilişkilerinde aynı tip olaylar veya kişilerle karşılaşıyorsunuz. Bana çok geliyor ilişki danışmanlığı yaparken, evlilik olsun, ilişki olsun, partnerlerle ilgili. Hocam işte birisiyle çıktım, o da bu sorunu yaşıyordu. Bu sorun yüzünden ayrıldım, sonra başka birisiyle çıktım, onunla da aynı problemleri yaşadık. Hep benzer kadınları hayatıma çekiyorum, hep benzer erkekleri hayatıma çekiyorum. İlişkilerde tekrar eden kişiler değişiyor ama bir türlü yaşadığım deneyim değişmiyor diyenler mutlaka mutlaka bu döngüyü dönüştürmek, değiştirmek istiyorsanız yine ilişkilerinize önce içine doğduğunuz çekirdek aile grup çalışmasında, sonra da sistemde atalarınızla ilgili gidişatta bakmanız gerekiyor. Zihinde korku, endişe, değersizlik duyguları yaşayanlar, özgüven, özdeğer sorunları yaşayanlar da bu çalışmalara mutlaka mutlaka katılmalı. O cesaret edememe, potansiyelini açığa çıkartamama, olabileceğiniz versiyonun gerisinde kaldığınız duygusu, aslında tam da olmak istediğiniz değil. Birçok insan çok donanımlı olmasına rağmen 3 üniversite bitirmiş, iyi bir aileden geliyor olabilir, parası olabilir, her şeye rağmen asıl yapmak istediği hayatla ilgili yapmak istediklerini yapamıyorsa bununla da ilgili mutlaka mutlaka <clears throat> bu çalışmalara katılmak gerekiyor. O endişe, kaygı, korku, panik atak, birçok rahatsızlığın tabii ki öncelikle doktorlarımıza gidiyoruz. Fiziksel olarak doktorlarımızın yapması gereken tüm tıbbi yardımlardan faydalanıyoruz. Bunun yanında Tıbbi olarak olanların yanında mutlaka alternatif terapi olarak her türlü hastalığın bir de zihinsel nedeni olduğunu ve atalardan gelen aktarımlar, nasıl ki kaş, göz, saç rengimiz gibi bedensel özelliklerimizi atalarımızdan alıyorsak, tipimizle ilgili travmalarımızın da epigenetik aktarımla o duygusal geçişlerin hamilelik esnasında anne karnındayken biz 4,5-5 aylık bebekken kız çocuk olacaksak yumurtalık kanallarımızla, erkek çocuk olacaksak sperm kanalları oluştuğu sırada biz aynı zamanda bu aile travma geçmişi almış oluyoruz. Yani derler ya, doğarken boşuna ağlamıyoruz. <laughs> Yüklü doğuyoruz. Bize ait olmayan ama bizim hayatımızı etkileyen o kaderlerin ne olduğunu çalışmalar esnasında görüyor ve her bir çıkış noktasına baktığımızda, gördüğümüzde, fark ettiğimizde bilincimizle gördüklerimizi kolaylaştırıcının rehberliği doğrultusunda, buradaki kolaylaştırıcı benim işte, ve orada hem size fark ettiriyorum hem bir bilinç uyanışı yaşıyorsunuz ve fark ettiğiniz ve karanlıkta olanı bilinç ışığına çıkarttığınız her şeyi yine bilinç ve farkındalıkla söylediğimiz sözcükler, kolaylaştırıcının yönlendirmesiyle yapılan davranış şekilleri, beden hareketleri ve sizin buna açık oluyor olmanız bütün sistemin akışını, hayatınızın akışını değiştiren anda temsilciler bütün bunlara hem rol alarak katkı sağlıyorlar hem de tanıklık ediyorlar. Tanıklık etmek çok önemli. Biraz sonra çalışmaya başlayacağız. Çalışma yapacağımız arkadaşlarımızın getirdikleri konular var ve bu konuları, konu başlıkları farklı olabilir. Belki birisi bolluk bereketle ilgili geldi. Belki birisi kumar bağımlılığı için geldi. Belki birisi atlatamadığı, şu anda mücadelesini verdiği, zorluk yaşadığı bir hastalığını çalışmak için, bunun zihinsel nedenlerini, bilinçaltı nedenlerini, atalarla ilgili ilişkisini çalışmak için geldi. Konu her ne olursa olsun çalışma yapacağım arkadaşımı grubun dışında bir alanda küçük birkaç dakika sürecek bir sohbete alıyorum. Ve bana konusunu söylediği andan itibaren konusuyla ilgili birkaç tane dinamik belirleyici soru soruyorum. Benim sorularıma verdiği cevaplar doğrultusunda birkaç tane kelime yazacağım kalem kağıtla ve o kelimelere içeriye girdikten sonra, grubun içine dahil olduktan sonra seçimler yapmasını isteyeceğim. Örnek veriyorum, anne seçtim, baba seçtim, kürtaj kardeşi seçtim, intihar eden teyzeyi seçtim, genç yaşta trafik kazasında ölen amcayı seçtim, Efendim miras yüzünden bir davada, çiftlik toprak davasında, ağalık sisteminde vurulan dedemi seçtim veya vuran adamı seçtim. Yani içeriye girdikten sonra bu kağıda yazmış olduğum kelimeler her neyse her birinin karşılığına arkadaşımızın ismini soruyorsunuz. Kelimenin karşılığına birini tayin edip yazıyorsunuz. Ama seçtiğiniz kişi benim ve sizin dışınızda hangi rolü aldığını kendisi dahi ve gruptakiler bilmiyor olacak. Burası çok önemli. Çünkü zihin devreye girsin istemiyorum. Başka grup çalışmalarında genel işleyişte Bert Hellinger'da dahil olmak üzere sistemde herkesin duyabileceği şekilde size neden buraya geldiğinizi sorar ve siz de söylersiniz ve kimleri seçtiğinizi de sorar. Ama ben Aynur Tümen olarak bizim özellikle Türkiye'de insanımız çok zihni devreye sokuyor. Bunu gözlemlediğim için binlerce çalışmada, yani sen bir babasın dediğim zaman kendisindeki babalık verilerini beden hareketleriyle ya da sözcükleriyle deneyimliyor. Oysa ne olduğunu bilmediğinde tamamen kolektif bilinç havuzunda çalıştığımız kişinin babasıyla ilgili kayıtlarına akaşık kayıtlardan kanallık özelliğini aktive ederek açmış olduğum bu alanda. Burada tabii kolaylaştırıcı olarak benim spiritüel kimliğimin de bir önemi var. Bunu böyle yapıyor olmamın. Çünkü bu eğitimi alan herkes bu şekilde yapamıyor. Neden yapamıyor? Çünkü öyle bir kanallık özelliğine sahip olmuyor. Sadece teorik bilgiyi, öğrendiği eğitimi çalışmaya katıyor. Oysa burada aynı zamanda her birinizin kanallık özelliğini kolaylıkla aktive edebilmesi için niyet ettiğim, açtığım bir alan var. Bu konuda size inisiye ederek çalışmaya başlıyorum. Aynur Tümen ekolü olarak ayrılmaya başladı benim çalışmalarım. Bunu da bilin. Yani diğer çalışmalara katılıp sonra benim çalışmama katıldığınızda ayrılan kısımlar göreceksiniz. Ve 25 yıldır bilinçaltı çalışmalarıyla da uzun zamandır çalıştığım için koçluk, bireysel ve kurumsal koçluk kimliğimi katarak yeri geldiğinde başka yöntem ve teknikleri yıllar içinde öğrenmiş olduğum teknik ve yöntemleri çalışma esnasında kişiye özel uygun gördüklerimi açığa çıkartarak çalışıyorum. İç içe geçmiş, sentezlemiş olduğum bir çalışma böyle daha etkili olduğunu defalarca gördüm. Yani rol alan kişilerin kendilerine ne rol verildiğini düşünmelerini istemiyorum. Sadece akışta seçildiğiniz an itibariyle size gelen duygu, düşünce his, bunu kelimelere dökebileceğiniz ama her şeyden önce öncelikle alanda rol aldıktan sonra bedeniniz alanda nerede durmak istiyor ona bir bakacaksınız. Yani çalışma başlarken olduğunuz yer farklıdır ama siz o rolü aldıktan sonra size gelen duygu akarken belki oturmak isteyeceksiniz, belki yatmak isteyeceksiniz, belki temsilci olarak birisi diğerinin arkasına geçecek, yanına geçecek, sarılacak, itecek. Her şey olabilir. Lütfen sizden ricam, siz çalışma başladıktan sonra, rol aldıktan sonra artık buraya katılan kişiler değilsiniz. Kesinlikle, hoş geldin tatlım. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle siz artık size rol verilen kelime her neyse, madde olabilirsiniz, mana olabilirsiniz, duygu olabilirsiniz, insan olabilirsiniz, ölmüş biri olabilirsiniz, diri biri olabilirsiniz. Belki öfke kontrol sorunu yaşıyoruz. Öfkeyi temsil ediyor olabilirsiniz. Ya da kumar bağımlılığını temsil ediyor olabilirsiniz. Her şey olabilirsiniz. Onun için lütfen yargılarınızla değil, o andan itibaren belki öldüren katilsiniz. Belki şizofren yapılı bir babasınız. Belki küfürbaz bir dedesiniz. Yani davranışlarınızı sergilerken akışta gelen his ve duyguyla hareket etmenizi istiyorum. Asla zihni katıp kendi fikirlerinizi katmıyorsunuz. Gelen her neyse tamamen ne kadar günlük hayatta sizin hayatınıza veya karakterinize uymuyor bile olsa temsil ettiğiniz enerjiyi doğru temsil edebilmek için gelen duyguyu olduğu gibi aktarmanızı istiyorum. Anlaşıldı mı? Yani belki buraya bakıyoruz, çok beyefendi insanlar var, çok hanımefendi bir insanlar var. Ama belki aile içinde çatışma yaşayan ve kültür, eğitim olarak maalesef mahrum kalmış, dolayısıyla kendisini ifade etmeyi iletişim yoluyla bilmediği için belki öfkesini dayak, şiddetle gösteren, belki yaşadığı travmalar sonucunda aklını oynatan birine döndünüz, saçınızı başınızı yoluyorsunuz, kafanızı duvara vuruyorsunuz. Yani çok ilginç hareketler yapıyorsunuz. Belki zihinsel engelli bir kardeşi canlandırıyorsunuz. Dolayısıyla o hareket ne olursa olsun, ay şimdi ben bu hareketi yaparsam bu kadar kalabalık içinde küçük düşeceğim, aptal durumuna düşeceğim, yanlış olacak, nasıl küfür edecek, böyle şeyler düşünmüyorsunuz. Çünkü siz o hareketi sergilerken buraya gelen Ayşe, Fatma, Ali onu canlandırdı diye bakmıyoruz biz. Aldığı rol, o rol bu enerji içinde.
Neyi canlandırıyorsa o rolün hareketi olarak bakıyoruz. Onun için lütfen davranışlarınızı, konuşmalarınızı, hareketlerinizi esirgemeyin. Geldiği gibi yapın. Bayağı detaylı anlattım. Bunu şimdi kalkıp evde kopyalamaya kalkışmayın. <laughs> Birilerinin travmalarına girip sonra hayatıyla ilgili, ruhuyla ilgili yanlış hareketlerde bulunabilirsiniz. Lütfen bu çalışmalarda gerçekten geçmiş deneyimleri olan, tecrübeleri olan çok sayıda vakayla çalışmış olduğuna size referans olan kişilerden aldığınız referanslarla kolaylaştırıcınızı seçin. Alt bilgisi olmayan, birkaç çalışma görüp de bu çalışmaları özenip yapmaya kalkan insanların eline düşerseniz vay halinize, kaş yapayım derken göz çıkar. Girdiğiniz travmalarda o duygu durumunda yıllarca kalabilir. Geldiğiniz halinden daha kötü halinizle kalmak zorunda olabilirsiniz. Buna çok çok dikkat edin. Bununla ilgili eğitim, deneyim, donanım, yıllar çok önemli. Öyle birkaç çalışmaya katılmakla bu işler oldum demekle ya da bilgisayardan, internetten almış olduğunuz o 30 saatlik, 60 saatlik sertifikalarla bu işleri yapmaya kalkarsanız sistem zaten zaman içinde sizi eleyecektir. İyiler ve kötüler her zaman ayrılır. Zaman bunu gösterir.